Oğlum bize de MVP var.
Bizde de MVP Plus var. Oğlum saat aynen MVIP'ymiş sadece. Saati geldi herhalde, insanlar oyuna girdiler. Olmaz mı? Mı ayrı. Ayrı yapıştıran abi. Tabi bu adamların spam sınırı da yok. İstedikleri kadar yazabiliyorlar.
Öyle bir şey de mi var lan?
Oğlum RVIP olursan her şeyi veriyorlar diye biliyorum. Hile kullanmak serbest zaten.
Dur! Amına koyayım, donumu da vereceğim, al.
Olması lazım yani.
Yani.
Sonuçta bu adamların da bir yerden para kazanması lazım. Sunucular Almanya'daymış ama bildiğim kadarıyla. Hay salt koydum. Bir rush bekliyorum erken oyunda ya. Az önce sandığı açmakta zorlandın mı Rüzgar?
Oğlum nereden belli oldu?
<laughs> Böyle bir saati kattı tamam mı? Eğildi falan sonra bir şeyler oldu orada.
Ya. Delirtmeyin beni. Ne alakası var? Tamam. Ya sakin, sakin. Abi sakin.
Ortaya intikal ediyorum ben de de. Bir erken oyunda obsidiyen olsak güzel oynarız. 3 kişi ortadayız. Bizim takım konuşuyor ortada şu anda. İki kırmızılı var. Bizimki saldırırsa saldıracağım. Rüzgar sen zaten base'e yakınsın.
Nope.
Ben base'deyim oğlum direkt.
Ben de şuraları toplayayım o zaman. Bizim adamı saldırıyor. Bizim adam sektirdi. Orta toplanmış. Sarılıların sanki saldırmaya niyeti yok gibi. O saldıran bizim 44 baba mı? At şunu. Ah be, kazmam yok ki. Bizim adam aslında var ya çok güzel saldırdı.
Kırıldı oğlum kırmızılar.
Kırmızılar kırıldı mı?
Aha.
Şey maviye hala saldırıyor bizimki maviye. Yok ölmüş. Hayal görmüşüm.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Yalnız kaldım.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Ah be. Ah girmeseydiniz keşke.
Aga AKB.
Bizim adam geliyor. Aa iki zümrüt gitti adama. Aga borç ödendi mi? <laughs> O hazır parası ver direkt.
Harçlık olsun hacı.
Kırmızı saldırıyor. RVIP saldırıyor.
Nerede oğlum?
Abi onu da yemeyelim yani. Kaç yıl oldu? Sanki öldürdüm. Adam hayatta kaldı. Geliyor geliyor geliyor. Adam geliyor.
Yok öldü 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 öldü.
Öldü mü? Güzel.
Bakalım.
Tamam Rüzgar. Geliyor muydun? Ah be, harçlık verecektim de saldırı geliyor diye korktum.
Hı,
Atağa çıktım abi.
sıkıntı yok.
Bence bu mavi base güzel korunmuyor. Aynen bir kazmaya bakar. Şöyle saldırmıyormuş gibi yapalım, ilgilenmiyormuş gibi. Gidin işte oradan. Bunlar oraya niye çıkıyorlar ki? Şimdi birisi var herhalde base'lerinde. Aha onlar onda oyalanırken. Abi her kimse adam çok işe yaradı ya. Tamam.
Bir sarı mı kaldı? Sarı geldi sarı geldi.
Aga ben base'de değilim. İntihar edeceğim. İntihar etmeyeyim ya. Kırılacağız gibi sanki.
Yok. Hallettim hallettim.
Güzel güzel. Bizim adam orada.
Bomba atıldı bomba atıldı.
Efsane savaşlar. Geliyor.
Nereden?
Tamam. Of oğlum ortada bir savaş döndü.
Ortadan iyi, sarılara saldıralım aga ya, gel.
6 zümrütle şu an döneceğim. Bir şey diyeyim mi Rüzgar? Esas 2 zümrüt alma şansın var yok mu senin?
Dön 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 dön. Arkandan geliyor sen dön. Ben hallederim.
Sen 2 zümrüt daha alsan obsidyen oluruz. Kafamız rahat eder. Çünkü hala tehlikeli bir RVIP var gizli. Hiç 2 zümrüt koyan olmamış.
Geldi geldi geldi. Gördüm adamı.
Ben base'lerine gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin köpek han. O da gitti. Oğlum devirdik lan harbi IP'leri. Bu arada ben bu oyunun başından beri videoya almıştım.
Oğlum demin bir oynayışımı görmen lazımdı ya.
Bitirdik ya oyunu, öyle görünüyor şu an.
Evet.
Ortadan gideyim. Bir tane kırmızı kaldı zaten.
Kırmızı nerede ya? Kendisini yere falan mı kapadı? Yo base'inde bekliyor.
O zaman.
Uslu uslu.
O ölen 44 baba mıydı? Bu zıplaya zıplaya gidiyordu, öldü sanki. Oğlum.
Bize doğru gidiyor.
Oğlum benim okçuluğum da bok gibi vurdum da.
Düşür düşür.
Heh.
Tamam hallet.
Oğlum çok güzel oyundu lan. Bir şey diyeyim mi? İyi ki videosunu çekmişim bu oyunun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.